Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kayra sen de merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar.
Biz nereye geldik arkadaşlar? Burası bizim pikniğe mi?
Pikniğe. Evet.
Evet, piknik gibi. Biz bugün çocuklara el ele tutuşun ama düşersiniz. Kayra, hindi var mı burada?
Var.
Evet, bir bana bir bakın, konuşalım hindiler hakkında. Kayra, sen hindileri sever misin?
Severim. Ben de severim.
Bak ne söyleyeceğim. Hindiler nasıl yapıyor? Gulu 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 yapıyor değil mi?
Gulu gulu gulu.
Evet. Bir de onlar var ya Serra, onlar kızınca böyle bir kabarıyorlar, kocaman oluyorlar. Kızınca nasıl yapıyor hindiler Kayra? Kayra, Kayra bak bak böyle yapıyor. Gulu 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 gulu.
Bak duman.
Evet. Duman nerede?
Orada.
Duman köpeğin adı mı? Eyvah. Ki hayır, o bizim köpeğimiz değil. Kayra, biz şu anda hindilere bakıyoruz. Gelin böyle bakın başka hindiler.
Neden indiler
Kayra bak, hindilerden başka neler olduğunu da gösterelim. Gelin böyle.
Bak çocuk var.
Serra suya gir. Arkadaşlar Serra küçük bir kaza yaşadı. Buradaki su birikintisinin içine düştü. Serra ne oldu?
Bak çamur.
Bir, bir bakalım mı Kayra? Serra'ya ne oldu?
Şuraya gitti. İki tane çar.
Evet. Evet, ne oldu? Söz dinlemedi ve suyun içine düştü Serra. Bak ama.
Çamur, çamur da var orada. Çamur da var.
Evet, biz buraya hindileri görmeye geldik. Ah.
Giymek istedik suya. Giymek istemiş.
Girmek istemiş ama ne oldu? Ayağı kaydı ve suyun içine düştü. Gitme Kayra.
Küçük,
Efendim?
küçük balık kadar. Küçük balık kal.
Balık var ama bak Serra'nın üstü çok kirlendi. Ne yapacağız şimdi Kayra? Serra'nın üstünü ne yapacağız?
Bırakalım ona.
Bırakalım. Burada mı bırakalım?
Burada.
Ceza mı verelim ona? Çocuklar.
Ama, ama saya çok üzülürdü.
Ama Serra çok üzülür Kayra. Ceza vermeyelim. Serracığım bak hindileri ne yapıyor biliyor musunuz? Hindiler burada çimenleri.
Ama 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 sonra ağlardı.
Evet, çimenleri otlayarak karnını doyuruyor.
Bak çocuk kar iki tane.
Ama, ama sonra ağlardı.
Öğretmen iki tane.
Hadi gel bakalım hindilere, gel bakalım.
Ama ama sonra ağlardı.
Gel bakalım hindilere bakalım.
Ama sonra ağlardı.
Evet Kayra, Serra'ya ceza vermeyeceğiz. Ağlar çünkü.
Neden mi? O o
Şimdi bekleyin önce. Aa, bekleyin bir. Yanımıza gelmeyin diyorlar. Kayra sinirlendiler bize. Kayra. Si Ay Serra gel.
ama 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 sonra ben de
Ay.
Kayra. Kayra buraya, hayır kovalamıyoruz. Ser, Kayra kovalamıyoruz. Buraya gelir misin? Gelin böyle Serra. Kayra. Onlar ne yapıyor biliyor musun? Onların karnı acıkmış. Karnını doyuruyorlar biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl yiyorlar mamalarını? Kayra sen böyle yiyorlar. Kayra böyle. Ham, ham, ham. Sen nasıl yiyorsun mamanı? Be- bekle gel bakalım şimdi böyle arkadaşlar hindilere de gösterelim. Arkadaşlarımıza da bay bay yapalım. Serra gel bakalım. Se Serra'nın üstü de... Arkadaşlar Serra'nın üstünü değiştirmemiz gerekiyor. Serra'cığım gel arkadaşlarımıza bay bay yapalım, sonra üstümüzü değiştirelim. Buraya gelin. Serra bay yapalım.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Unuttum kanalımızı.
Aferin size. Evet arkadaşlar, hindiler de gidiyor. Hindiler de bay bay yaptı. Görüşmek üzere.